Düşük sıcaklık soğutma kabini -80 dereceye kadar çalışma kapasitesine sahip. Numunelerimizi şuradaki kabine koyup istediğimiz sıcaklık değerini ayar panelinden istediğimiz şekilde set edip ayarladıktan sonra hedef sıcağa ulaştığı zaman duyduğunuz şekilde sesli uyarı verir ve o sıcaklıkta, hedef sıcaklıkta numuneleri tutmaya çalışır. Kullanım sırasında stir tuşunu aktif ederek daha homojen bir soğutma sağlayabiliriz. Numunelerimizi içerisine yerleştiriyoruz ve maşa yardımıyla numunelerimizi içerisinden almamız gerekiyor. Çok düşük soğukluklara ulaştığı için. İçerisinde gördüğünüz sıvı etil alkoldür. Rezistansların ve içerisine koyduğumuz numunelerin tamamen etil alkolün içerisine gömülmüş bir vaziyette olması gerekir ve bunun ara sıra boşaltılıp temizlenmesi gerekir. Şu aşağıda gördüğünüz hortum sayesinde içerisindeki suyu boşaltabiliriz. Dediğim gibi eksik olduğunda tamamlanması gerekir.